Efendim merhaba. Size bu sunumda İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağım. Ama bu sohbetin başlangıcı belki daha eski zamanlara gidecek. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin arka planına doğru uzayacak. Bu arka plan içerisinde hem ben olacağım, hem bize ait bir sosyal çevre olacak, hem o çevrenin yaşadığı İstanbul olacak ve bir de tabii ki merhum hocamız Sabahattin Bey olacak. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde bu sene sekizinci akademik yılımı tamamlamış bulunuyorum. Üniversite hakkında, üniversitedeki tecrübelerim hakkında da bir şeyler söylemeye çalışacağım. İsterseniz bin dokuz yüz yetmişlerin seksenlerin İstanbul'una gidelim ve İstanbul'da Sabahattin Zaim Hoca'yı tanımaya çalışalım. Hayır muhitlerinde ve ilim muhitlerinde bulunan bir zat. Çok yönlü bir insan. Doğu kültürüne vakıf, modern Batı kültürünü biliyor, mesleğinde yektalardan ve son derece zarif, kibar, nüktedan, zeki, kıvrak bir hazret. Bendeniz aramızda ciddi bir yaş farkı olmasına rağmen kabaca yirmi yaş. Kendisiyle irtibat kurdum. Böyle bir yeteneğim olduğunu biliyorum. Etraftan da söylüyorlardı zaten. Ve bir hoca talebe gibi, zaman zaman abi kardeş gibi bir vakit geçirdik. Nerede? Tarihi Yarımada'da, özellikle Bayezid civarında, bilim ve irfan sohbetlerinde ve o muhitlerde. Son hatıram ise şöyle oldu. Bir yaz günü bir radyoda bir, bir peşi sıra devam eden iki programımız vardı. Önce hoca, sonra bendeniz. O bittikten sonra namaz vakti gelmişti. Aşağıya mescide indik ve cemaat olarak sadece ikimizdik. Hoca dedi ki bana bile ikindi namazı kıldırır mısın? Memnuniyetle kabul ettim. Malumunuz ikindi namazı hafi kılınıyor. Kıraatımı bir şey söylemedi tabii ki duymadığı için. Namazdan sonra teşekkür etti. Çok hafif bir ikindi namazı kıldırdın dedi. Ben de bunu bir iltifat olarak kabul ettim ve ondan sonra da zannederim irci emrine tıbaen aramızdan ayrıldı. O döneme ait, yani yirmili ile otuzlu yıllar arasında doğan bizim kültür muhitimizin, bizim ilim irfan muhitimizin münevverleri arasında bir özelliği olduğunu ben hocanın söyleyebilirim size. Bu münevver sözcüğünü özellikle kullanıyorum. Buna şimdiki insanlar entelektüel diyorlar. Entelektüel başka bir şey. Bizimkiler münevverdir. Bu entelektüeller veya münevverler arasında hoca moderniteyi tanıyan, moderniteyi tahlil eden ve değerlendiren fakat kendi zihin dünyasında moderniteye teslim olmayan bir iç yapıya sahipti. Bunu biraz açalım. Bu mühim bir şey çünkü çağımızda da bu bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Modernitenin rehberi akıldır ve yöntemi de kozalitedir. Yani sebep-sonuç ilişkisi, belli sebepler belli sonuçları doğurur. Bu Belki doğa bilimlerinde geçerli ama sosyolojide, hayatta, kaderde geçerli değil. Hoca bunu anlamıştı ve hayatını tatbik ediyordu. Bu benim için çok mühim bir başlangıç oldu hocayla olan ilişkilerimde. Çünkü bana da rehberlik etti aynı zamanda. Biz eğer yeni bir medeniyet yorumu getireceksek, kozaliteyi yani illiyeti hiç ihmal etmeyeceğiz. Ancak onun dışında da bir başka düşünce ve duygu alanı vardır ve bizim medeniyetimiz o alan üzerine inşa edilmiştir diyeceğiz. Bir özelliği hocanın bu. Tabii ki çalışkan, yaşadığı döneme göre dünyayı tanımış bir insan. Bu çok önemli bir şey. Yani ellili yıllarda okyanus ötesine gitmiş, orayı merak etmiş. Kendisi esas itibariyle mülkiyeden geliyor. Zihin yapısı itibariyle ve Türkiye'de o vakte kadar bulunmayan bir bilim dalını alıp Türkiye'ye getirmiş. Böyle bir insan ve mesleki faaliyetin yanında dehşetli bir idareci. Ona da daha sonraki yıllarda muttali oldum bendeniz. E, problem çözmekte fevkalade mahir, etrafı rahatsız etmeden zamanında ve zemininde uygun tedbirleri alarak ve uygun eylemlerde bulunarak bir problemi, bir Türkçe'de bir tabir vardır, tereyağından kıl çeker gibi, o şekilde halleden bir insan, bir problemi çözen bir insan. Tabii ki bütün bu yapılarıyla beraber aynı zamanda kendisini ilim irfan muhitlerinden besleyen, hayra karşı daima varlığında çok mühim bir yer ayıran bir insan. Hayır yapma ve hayrı teşvik etme. Bu hayır sadece maddi boyutlarda da olmuyor. Hocanın hayrı genellikle zihinsel ve duygusal boyutlarda ufuk açarak oluyor. İlim Yayma Vakfı hocanın vefatından sonra kadir bilir bir davranışla onun adına bir üniversite kurdu. Üniversitenin muhiti, yeri benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bizim medeniyetimizin temel sanatçılarından biri olan merhum Akif'in okuduğu o zamanki adıyla Ziraat ve Baytar Mektebi Halkalı'da. E, tabii şimdi şehrin içinde kalmış fakat hala eski tabirle Ardullahi Vasiya, geniş bir ortamda, bir yeşilin içerisinde ve bir monumental, bir anıtsal yapı. Yapıyı Avusturyalılar yapmışlar ama yine de anıtsallığı hissediliyor çünkü onlar da bir imparatorluğun devamı. Bizim böyle yapılarımız vardı. Biz bu yapıların kıymetini bilemedik, kaldırdık orta yerden. Ama şehir dışında olduğu için Halkalı Ziraat Mektebi bu kıymetini bilememekten kendisini şu anda halat etmiş vaziyette, geniş bir bahçe içinde. Benim ilişkim şöyle kuruldu okulla. iki bin on beş Şubat'ında mimarlık bölümü öğrencileri bir konferansa çağırdılar. Konferansı verdikten sonra rektör bey beni misafir etti ve bir sohbetten sonra özel bir muhitte, özel bir ortamda bir teklifte bulundu. Ben de karşı teklifimi söyledim. Detayları burada vermemize gerek yok ve yavaş yavaş başladık. Ben bir inşaat mühendisiyim, bir yapı mühendisiyim. Yani Türkiye'deki adıyla statik, reel adıyla structural engineer'ım ben. E, akademik kariyerim orada. Fakat merak ve dikkatle, belki de içinde yaşadığım muhitin etkisiyle, birazcık da sebatla bir başka müktesebat da elde etmişim. O zamanki rektör Mehmet Bey'in arzusu o Öteki müktesebatı paylaşma mevzundaydı. Ben de öyle yaptım. Birkaç yıl sabır ve sükunetten sonra giderek sağlam bir damar elde ettiğimi hissediyorum. Bu damar kırk yaş civarı, kırk yaş üstü insanlar, hanımlar ve beyefendiler, hanımefendiler lisanslarını yapmışlar, yüksek lisanslarını yapmışlar, hayatta bir yerlere gelmişler. Ondan sonra dönüp doktora yapmak istiyorlar. Yani zihinsel ve duygusal manada kendilerini bir başka düzleme terfi ettirmek istiyorlar. Onlarla ilgilenmek güzel oldu. kırk yıllık bir akademik hayatım var. Bu akademik hayatım yirmi bir yılı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde geçti. on dokuz yılı da Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde geçti. Orada mimarlarla ve mühendislerle ciddi çalışmalarım, ülfetlerim oldu. Yurt dışı Amerika ve Avrupa deneyimlerim var. Fakat orada ben daha böyle spesifik, daha genç, daha atılgan kadrolarla çalıştım. Özellikle doktoralarda. Burada sanki daha dingin bir denizin içerisindeyim. Daha geniş sahilleri olan, daha az çırpınan, daha rahat bir denizin içerisindeyim. Ama zannediyorum bir miktar daha derine dalma imkanımız olabiliyor. Ben kendi eylemlerimi de gözden geçiren, kendimi değerlendiren, hem maddi hem manevi manada bir yapıya sahibim. Tabii bunu üniversitede de yapıyorum. Gördüğüm kadarıyla şöyle bir noktaya doğru gidiyoruz. Acaba bize ait bir bilimsel paradigma inşa edebilir miyiz? Zaim Üniversitesi'nin bize sunduğu ortam içerisinde. Bunu biraz açmam lazım. Gerek Teknik Üniversitede gerek Mimar Üniversitesi'nde biz modernitenin bilimsel paradigması içerisinde konuşuyoruz. Yani bir takım kavramlarla malum bilim yapılıyor. Bu kavramları tanımlıyorsunuz ve bunu sebep-sonuç ilişkisi üzerine içine döküyorsunuz ve sonra işte gözlemleriniz var, istatistikleriniz var, grafikleriniz var. Bizim sahada zaman zaman deneyleriniz var. Sonra zaman zaman da olasılık hesabı yapıyorsunuz. Bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu kavramlarla yaptığınız bilim bir şeyleri açıklıyor ama bir şeyleri de açıklamıyor. Bunun örneğini vermek isterim. Deprem ülkemizin ve tabii ki bizim, yani yapı dinamiği, daha sonra deprem mühendisliği adını aldı. Bir ciddi problem. Bu bir dinamik problem. Aynı zamanda bir yapı mukavemeti problemi. Modernite bu probleme bakarken sadece bu açıdan bakıyor. Tabii bir de ekonomik açıdan bakıyor. Ama bunun, bu problemin çok etkin bir başka öznesi daha var. Bir kavram. O kavramın adı ne? Tevekkül. Modernite bu kavramı dikkate almaz. Hatta modernite bu kavramı zaman zaman da aşağılar ki buna hakkı olmadığı halde. Halbuki deprem aynı zamanda psikolojik bir problem. İnsanlar depremden sonra ciddi bir ruhi bunalıma düşüyorlar ve malum şimdi ciddi bir psikolojik destek alıyorlar. Tevekkül kavramını, teslimiyet kavramını deprem olayına tanımlayıp sokmadığınız zaman bize ait deprem olayının bütün boyutlarını yakalayamıyorsunuz. Tabii bir de buna kanaat kavramını ekleyelim isterseniz. Peki bütün bu kavramlar bilimsel bir modele dahil edilebilir mi? Problem bu.
Eğer biz bilimi insanların hizmetine sunmak üzere yapıyorsak, ki öyle yaptığımızı varsayıyoruz. Bütün bilim felsefecileri de böyle söylüyorlar. Tabii bu hizmetin de çerçevesi önemli. Yani siz insanlara hizmet edeyim derken onlara tahakküm de edebilirsiniz. Biz sadece hizmet etmek, onlara faydalı olmak açısından bir bilimsel paradigma ortaya koyuyorsak, bu paradigmanın içerisine bizim toplumumuz için özellikle biraz evvel sözünü ettiğim tevekkül, teslimiyet ve kanaat kavramlarında mutlaka yerleştirmeliyiz diye düşünüyorum. Bunu yaparken tabii ki bunları tanımlayacağız. Bunların arasında ilişkiyi olabildiğince objektif bir şekilde ortaya koymaya çalışacağız. Bilimsel modelimizde bunların da katkısını yerine getireceğiz. Yapabildiğim kadarıyla sekiz yıllık e, Zaim tecrübesinden sonra bu noktada olduğumu söyleyebilirim. Zaim Üniversitesi bu hususta bize herhangi bir öneride bulunmuyor. Bu şu demektir: özgürsünüz, önünüzü açın ve dikkatinizi bilimsel hassasiyetten ayırmadan kendi dünyamıza ait paradigmalarla, kendi dünyamıza ait kavramlarla bize ait bir bilimsel anlayış geliştirebilir misiniz? Zımnen de olsa bunun teşvikini yapıyor ki bu beni çok mutlu ediyor. Zaten bu yaşımda Zaim Üniversitesi'nde haz alarak çalışmamın da önemli bir sebebi budur. Üniversitenin genç akademisyenlerine, genç akademisyenlere katılmak isteyen daha genç araştırma görevlilerine ve tabii ki heveskar öğrencilerine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum. İlimle meşgul olmak zihni ve gönlü açar. Ama bu bir aynı zamanda fıtrat meselesidir, yaratılış meselesidir. Eğer ilimden haz alıyorsanız, bilgiden haz alıyorsanız, kritikten haz alıyorsanız kendinizi o istikamette lütfen geliştirin diyorum. Tabii ki her sosyal kurumun ardında ciddi bir toplumsal destek olmalıdır. Bu toplumsal destek olmadığı zaman sosyal kurum belki başlangıçta çok güzel bir parlak başlangıç gösterir ama bir hayata atılış gösterir ama ondan sonra saman alevi gibi söner. Görüyorum ki Zaim Üniversitesi'nin ve ona benzer başka üniversitelerin ardında çok ciddi bir sosyal destek var. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü bizim medeniyetimizin bu çağda, bu zamanda, bu çağa uygun ancak kendi değerleriyle örtüşen, kendi değerleri istikametinden ayrılmayan bir söylemi olacaksa bu sosyal destek onun temeli olmak mecburiyetindedir diyorum. Biraz uzun oldu sohbet ama içimdekileri size sundum, arz ettim. İnşallah hayırlı bir başlangıç olur diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle, saygıyla, selametle, sağlıkla kalın efendim.